Merhabalar, Serapool TV kanalına hoş geldiniz. Ben Öznur Doğan. Bugün İzmir Urla'da çok keyifli bir havuzun başındayız ve çok değerli mimar Onat Öktem'le birlikteyiz. Onat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Şu an sizin tasarladığınız bir projede havuzbaşı bir sohbet yapacağız. Biz sizi tanıyoruz ama öncelikle sizden de dinleyebilir miyiz? Kendinizden ve projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Aslında ONZ Mimarlık şu anda hem Rotterdam'da hem Ankara'da özellikle nitelikli konutlar ve özellikle de tarihi yapılar üzerinde özelleşmiş bir yere sahip. Projelerimiz tabii çok çeşitli, çok farklı bir skalaya oturuyor. Ama keyif aldığımız işler tabii ki özellikle bu tip işler oluyor. Daha fazla detay vermek gerekirse aslında önemli olan şey bizim yapılara yaklaşımımız ve hassasiyetlerimiz, tasarıma yaklaşımımız, tasarımdaki malzemelerin kullanımı ve su öğesinin kullanımı diyebiliriz. O yüzden havuz demekten ısrarla biz kaçınırız. Biz buna her zaman bir su öğesi olarak bakarız. Sadece eğlence değil, aynı zamanda dinlenme ve iyi hissetme şeyleri olarak.
2004 yılında ODTÜ Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra Türkiye'de ve dünyanın birçok farklı ülkesinde farklı projelerde yer aldınız. Sağlıklı bir çevre, sağlıklı kentler oluşması anlamında mimarlığın rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani aslında şöyle, bence bu soruyu daha farklı türde sormak daha önemli. Yani bence asıl soru şu olmalı. Mimarlık bireysel ölçekte, bireysel düzeyde kentsel dinamikleri nasıl etkiler ve bu etkiyi daha iyi kentler yaratmak için nasıl kullanabilir? Önemli olan aslında soru bu. Çünkü mimarların kentsel tasarımda özellikle zannedilenin aksine çok daha ciddi ve çok daha önemli sorumlulukları mevcut. Tabii ki mimar tekil bir yapıyı veya kent içinde bir yapı grubunu, bir yapı parçasını tasarlayabilir. Ben bunu aslında biraz Lego'ya benzetiyorum. Lego parçalarının bir araya gelerek daha büyük bloklar oluşturması gibi bu tekil yapılarda bir araya gelerek aslında kentin silüetini oluşturup aynı zamanda kamusal alanlara bir biçim veriyor ve hayatın içine karışıyor. Asıl önemli olan şeylerden biri de şu. Hatta Bu durumun sosyal, ekonomik ve kültürel hayata etkisi o kadar önemli ki bu tip verilerin, bu kentsel dinamiklerin bu tekil yapılarla bir araya gelerek bütün bu çevremizi yeni kentler yaratmakta, daha iyi kentler yaratmakta çok büyük bir etkisi oluyor. Tabii bu tasarımların ne olursa olsun, bir tekil yapıda olsa, bir kent adası da olsa bu yapılar bizim aslında davranışlarımızı, ihtiyaçlarımızı, yeni alışkanlıklarımızı şekillendirmede de büyük bir rol oynuyor. O yüzden mimarların şöyle bir şeyi var. Mimar mekanları kentin içinde veya çevresinde yaşayan insanlarla koordineli bir şekilde tasarım yapmalı ve onların ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde onlarla empati kurmalı diye düşünüyorum. Hatta bu Winston Churchill'in bir lafı vardır. Benim için gerçekten çok değerli. Biz binaları şekillendiririz ve sonra binalar bizi şekillendirir der.
Peki ilk başta söylemenizde biz havuz değil su öğesi olarak bahsederiz dediniz. Bu su öğelerinin mimari projelere katkısı nasıl oluyor?
Yani şöyle, tarihi yapılarda özellikle tarihi yapılarda su öğeleri çok farklı amaçlarla kullanılmıştır. Bu bir Roma evi olabilir, bu bir manastır olabilir, bu bir kentin meydanı olabilir. Tabii bunların farklı amaçları vardır. Ve su öğesi orada tasarımın ve mekanın kurgulanmasındaki ana öğelerden biridir. Yani sadece eğlence amaçlı vesaire değil, hatta sadece su temini için de değil. Bunların çok farklı özellikleri vardır. Mesela bir meydanı merkezileştirmek isterseniz su öğesini kullandırırsınız. Bazen davetkar olur, bazen sınır koyar, bazen sizi yönlendirir, bazen dinginleştirir. Aslında psikolojik de etkisi vardır. Tedavi amaçlıdır da aslında. Doğal olarak su öğesini böyle belli fonksiyonlara, belli kalıplara sığdırmak ben çok doğru bulmuyorum. Birçok tasarımımızda da biz su öğesini kullanırken su öğesindeki her parçayı birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. Mesela bu evdeki havuza baktığımızda savak aslında savak gibi değil, alt kottaki peyzajın yanında akan bitkiselle birlikte bir nehir olarak tasarlandı. Çünkü eğer böyle bir öğemiz varsa biz bu öğeyi duvardan süzülen suyun sesiyle birlikte, yanındaki malzeme kullanımıyla birlikte havuzun içindeki parçaları ayırarak bunları acaba mekanın içine nasıl dağıtabiliriz? Aynı zamanda yukarıda başka bir fonksiyona sahipken aşağıda bunu nasıl kullanabiliriz? Ve aynı havuzun parçalarını tüm peyzaja nasıl dağıtabiliriz? Bizim için önemli olan konu bu. Tasarıma yaklaşırken su öğesi dediğimiz şey aslında bu Eski tarihi yapılarda olduğu gibi bizim de artık tekrar meydanlarımıza, yapılarımıza, kamusal alanlarımıza sokmamız gerektiğini her zaman düşünüyorum. Ama bir havuz olarak değil. Bu bir çeşme bile olabilir. Su öğesini diğer tüm fonksiyonlarından ayrı tutuyorum.
Peki buradaki su öğelerini tasarlarken tamamen kendi hayal dünyanızı mı kullandınız yoksa ev sahibinin yönlendirmesi de etkili oldu mu? Yani farklı bir havuz tasarımı görüyorum çünkü burada. Bu sıra dışı tasarım sizin bütün projelerinizde uyguladığınız bir şey mi yoksa bu projeye özel mi oldu?
Ya bizim çoğunlukla uyguladığımız bir şey aslında. Diğer türlü aslında ya her şeyden önce yaptığımız işe duyduğumuz saygıdan da dolayı yapmak istediğimiz projelerde zaten projelerin içeriği, zorluğu bizim bu projeyi yapmadaki ana motivasyonlarımızdan biri oluyor. Bu havuzla alakalı buradaki işverenimiz bu havuzun sadece bizim yaptığımız halini gördü ve okey dedi. Yani burada herhangi bir yönlendirme asla yoktu. Çünkü buradaki amaçlardan biri gene şu. Ben şunu çok net söyleyeyim. Buradaki eski bir yapının dönüştürülmesiyle alakalı bir tamamen kaba inşaatta olan hiç oturulmamış bir yapıdan bahsediyoruz. Buradaki su öğesi aslında buradaki kot farkının ve arkadaki çam ormanı manzarasının nasıl ele alındığıyla ilgili aslında bir şey. Yani bu mekanın, iç mekanın kurgusunu etkileyen, aynı zamanda çevredeki fiziksel engelleri, bariyerleri de ortadan kaldıracağımız bir şey. Mesela siz burada bakabilirsiniz. Baktığınızda bütün yapıda herhangi bir korkuluk görüyor musunuz?
Hayır.
Çünkü su öğesi aslında sınırlandırıcı özelliğiyle bütün bu balüstratlardan, bu sınırlardan sizi kurtarabilir. Aslında görünmez bir sınır oluşturur. Biz de burada tüm binanın cephesinde ve çeperi boyunca bir su öğesiyle bütün fiziksel bariyerleri ortadan kaldırdık. Hatta iç mekan ve dış mekan ile alakalı geçişlerde yaşam alanından terasa çıkan, terastan 3 boyutta havuzun içinde çıkan ve en son ufukta çam ormanı manzarasının olduğu noktada suyla bir çizgi çekmek istedik. Sert zeminin parçalanarak yok olması buradaki ana amaçlardan biriydi. Ve mesela arka tarafına baktığımızda az önce bahsetmiştim. Savak bir nehir gibi farklı bir öğe olarak kullanıldı. Sadece işte suyun toplanıp işte şeye gönderilmesi bir arıtma sebebiyle değil, bunu tasarımın içine nasıl entegre ederiz diye düşündük.
Tabii bir de her yerde kullanmak istediğimiz gibi bir tane de doğal havuzumuz var. Yani bizim için o çok önemli.
Bu anlamda geri dönüşüm, sürdürülebilirlik konularını da çok önemsiyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Biyolojik bir gölet gördük orada.
Evet, yani biyolojik havuz yapmaya çalışıyoruz. Tabii bazen eğlence amaçlı veya yüzme havuzlarında bunu yapmak çok zor. Çünkü o bitkiselle suyu oksijenleştirmesini sağlamak veya o şeyi yaratmak çok zor. Ama tamamen görsel olan diğer tarafta ise bir nilüfer havuzumuz var. O nilüfer havuzu da tamamen biyolojik filtreyle, özellikle kullandığımız malzemeler mesela çakıl taşı, kaya, böylece yabancı maddeleri zaten tutabiliyoruz kendi içinde. Orada kullandığımız nilüfer ve sazlıklarımız, bitkiselimiz de suyun oksijenlenmesini sağlıyor. Balıklarımız da işte ekosistemin sağlıklı yürünmesi, larvaların veya işte haşeratların yok edilmesiyle alakalı bu görevini tamamlıyor. Yani aslında kendi bakım döngüsünü sağlayan bir havuzumuz var orada. Bu da tabii çok iyi oldu. Yani zaten her tasarımımızda eklemek istediğimiz öğelerden biridir bu. Aynı zamanda o alanda da serinletici etkiyi bu iklimde insanlara vermek için.
Peki Serapool'la tanışmanız nasıl oldu? İlk kez bu projede mi kullandınız? Daha önce Serapool porselen ürünlerini kullanıyor muydunuz? O hikayeyi de merak ediyorum açıkçası.
Aslında Serapool daha önce kullanmadık. Ama yani işte tanıştıktan sonra aynı dönemde iki projede birden kullandık. Aslında şöyle bir şey var. Malzeme kullanımı ve malzeme tercihleri bizim tasarım anlayışımızda çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü malzeme ve form aynı zamanda bir arada yürümek zorunda olan bir şey. Malzemenin sınırları veya formun zorladığı durumlarda malzemenin onunla birlikte hareket etmesi gerekiyor. Hatta malzemenin en önemli, mesela Serapool'da da Serapool'u tercih etmemizdeki sebeplerden biri de o olabilir. Malzemenin yansıması, gökyüzünün yansıması, havanın bulutlu ve güneşli olduğu durumlarda kullandığınız malzemeler mekandaki diğer tüm malzemeleri, renkleri ve dokuları da etkiler. Yani doğal olarak mimarlık salt bir mekan yaratma sanatı değildir. Mimarlık aynı zamanda tüm bu malzemelerin farklı ışık ve gölge etkisinde aynı uyumu ve ahengi sağlayacak şekilde mekanın kontrol edilebilecek şekilde tasarlanmasıdır. Çok zordur. Serapool'u aslında tercih etmemizdeki sebeplerden biri de buydu. Yani porselen karonun kullanımında Renklerin farklılığı ve en önemli şeylerden biri de karoların tekrarının çeşitliliği. Çünkü eğer kullandığınız malzemede bu çeşitliliği sağlayamazsanız bu tip lineer havuzlarda görsel sınırlar oluşur. Ve suyun akışkanlığını görsel olarak kaybedersiniz. Doğal olarak burada Serapol'u tercih etmemiz, özellikle Piazza Kobalt'ı tercih etmemizin sebebi de bu. Yani bunun da tabii şöyle de bir yanı var. Belki daha önce de bahsettim. Burada iç mekandan terasa, terastan 3 boyutta havuzun içinde çıkarak sert zeminin sadece suyla çizilmiş bir çizgiye dönüştüğü, daha büyük oranlı bir malzemeden yavaşça parçalanarak kaybolmasını hedeflediğimiz için Piazza Kobalt'taki malzemenin küçük oranları ve renk değişimleri tamamen bunu bize imkan sağlıyordu. O yüzden de aslında çok iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum hala.
Söyleşinin başında da farklı bir havuz olduğunu söylemiştim. Hakikaten çok güzel, çok farklı bir havuz görüyoruz burada. Sizce Türkiye'de sıra dışı farklı tasarımlar rağbet görüyor mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Yani şöyle değerlendiriyorum. Aslında rağbet görür. Yani tabii ki insanların talebi bu yöndedir ama işte gene dediğim gibi bu bir tasarım yaklaşımı. Siz buna bir havuz olarak baktığınızda ve sadece fonksiyonu yüzmek olarak belirlediğinizde aslında neden bu formları üretmeniz gerektiğiniz için de bir sebebiniz kalmıyor. O zaman da çoğunlukla insanlar tabii standart havuz boyutları veya işte bir şey mesafesi, yarı olimpik, olimpik havuz gibi sadece mesafeleri düşündükleri bir şeyden dolayı havuzu sadece yüzülebilir bir öğe olarak baktıkları için bu konularda şey yapamıyoruz. Ama aslında ne zaman ki bu havuzların mekanları belirlemede, mekanların içine sokulmasında, mekanlardaki hatta birlikte yaşadığı yaşam alanlarındaki yansımaları kontrol ettiğinizde, bunu aynı zamanda sınırlayıcı bir eleman, aynı zamanda yönlendirici bir eleman olarak kullandığınızda zaten o su öğesinin farklı forma ulaşması gerekiyor. Ama sadece yüzme amaçlı kullanıyorsanız zaten kimsenin de neden böyle sıra dışı bir forma gideceğini düşünmüyor. O yüzden aslında bu biraz mimarların problemi olduğunu düşünüyorum. Buna salt havuz olarak değil de bir su öğesi olarak baktığınızda zaten isteseniz de istemeseniz de su farklı şekil alacaktır.
Peki sizin bu yaklaşımınızda Serapool ürünlerinin katkısı nasıl oldu sizce?
Yani işte dediğim gibi sadece mekansal algı değil, malzemenin yansıma değerleri, karolarının Kendi içinde farklı renklerinin oluşması ve bizim bu tekrarları gerçekten malzemenin uzun bir mesafede aşırı tekrarı çok kötü sınırlar oluşturarak bunu sağlayamaz. Yani Serapool'un öyle bir avantajı var. Çok farklı döşeme şansınız var ve hiçbir zaman bir karonun takibini dümdüz homojen bir yüzey elde etme şansınız çoğunlukla olmuyor. Serapool'da bu var.
O da doğal görünümü pekiştiriyor.
Tabii ki ama yani öbür türlü zaten biz her zaman söylüyoruz. Neden doğal havuzlar, ekolojik havuzlar bir yere baktığımızda aslında tasarlanmamış olmasını istiyoruz. Renklerin spesifik karoların dönüşmesi değil, tamamen doğayla birlikte hareket eden bir formun ve su kadar akışkan bir formun malzemesinin de homojen olması gerekiyor ve inanın bu tip bir malzeme fazla da bulmak mümkün değil. O yüzden aslında fazla da seçeneğimiz yoktu diyebilirim. Yani bunu güzel bir şey olarak algılayabilirsiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Onat Bey, siz ulusal ve uluslararası birçok ödüle layık görülmüş çok değerli bir mimarsınız. Bu kendi adıma söylüyorum, çok gurur verici bir şey. Bu anlamda hem mimari fakültelerinde okuyan öğrencilere hem genç mimarlara neler tavsiye edersiniz? Sizin gibi değerli bir mimarın tavsiyeleri neler olur?
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben tavsiyeye inanmadığım için kesinlikle bir gerçekten genç meslektaşlarım için de, mimarlık fakültesi okuyan öğrenciler için de önemli olan konunun, mesela burada konuştuğumuz konularda tasarıma yaklaşım bakış açımızın bir faydası olduysa onlar için bundan mutluluk duyarım. Yani buradaki tasarım öğelerine, su öğesine veya burada kullandığımız malzemelere, renklere, dokulara karşı bugün burada konuştuğumuz konular onlar için faydalı olduysa bu benim için mutluluk verici bir şey. Herkes kendi hikayesini, herkes kendi deneyimini yaşamasına inandığını düşünüyorum ve tavsiyelere inanmıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak aslında eklemek istediğim şey şu. Biz burayı ONZ Mimarlık olarak tasarımı güçlendirmesi ve aynı zamanda uygulamasını, yani yapımını da üstlendik. Bu yapıda her şey öz üretim ve birçok ekiple, birçok dostumuzla, artık dostumuz diyorum, yeni tanıştığımız insanlarla bir arada bu yapıyı ürettik. Ve inanın şu anda durduğumuz noktada 1,5 sene önce bizimle aynı noktada durup Yapı tamamlanana kadar her türlü çabayı gösteren çok güzel ekipler ve çok, çok güzel insanlarla tanıştık. Tek tek isim vermek şu anda mümkün değil çünkü bu yapının oluşması için ciddi emek sarf eden tüm dostlarımıza teşekkür etmek istiyorum sadece.
Onat Bey, bu keyifli söyleşi için ve bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli, çok güzel bir yer olmuş gerçekten. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.